Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün on Mart iki bin yirmi iki saat e, yerel saatle e, şu anda on yirmi üç, e, Türkiye saatiyle ise on bir yirmi üç. Bugün önemli bir gün çünkü Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları savaşın başlangıcından bu yana ilk defa bir araya gelecek ve üstelik de bu buluşma Antalya'da gerçekleşecek. Zaten taraflar Antalya'ya gelmiş durumda. Bugün yani görüşmelerin başlaması, yani Türkiye'nin öncülüğünde Antalya'da görüşmelerin başlaması an meselesi. Onun hemen öncesinde ben Rusya ve Kiev'deki bu ortamı kısaca değerlendirmek istiyorum. Yani buradan bir şeyler çıkar mı çıkmaz mı diye tartışılıyor. Ben hemen söyleyeyim. Ben bir şey bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Yani olumlu bir gidişat olabileceğini düşünüyorum. Peki neye dayanarak bunu söylüyorsun derseniz birkaç nokta var. Bunlardan birincisi, geçen videomda hatırlayacaksınız. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski Amerika'nın A B C News televizyon kanalına bir demeç vermişti ve burada Ukrayna'nın dış politikasında önemli bir dönüşümden, yani hatta önemli bir sapmadan bahsetmişti. Daha doğrusu önemli bir sapmanın işaretlerini vermişti. Bunlardan birincisi Ukrayna'nın NATO üyeliğinden vazgeçmesi konusu. Zelenski bunu çok açık bir şekilde dile getirdi o verdiği röportajda ve şunu söyledi. Ben dedi Ukrayna'nın NATO üyeliğinden ne zaman soğudum? Baktım ki bizi almaya niyetleri yok. O zaman soğudum dedi ve biz böyle dizlerimizin üzerine çöküp de bizi üye yapın diye yalvaracak değiliz. Burası öyle bir ülke değil ve ben de öyle bir cumhurbaşkanı değilim dedi. Yani Zelenski zaten savaşın başlamasıyla beraber NATO'yu eleştirmeye başlamıştı. E, dozu böyle biraz yükseltmişti. NATO'nun Ukrayna'ya yardımcı olmadığını, NATO'nun Ukrayna'yı e, üye alma niyetinin olmadığını söylemeye başlamıştı. Fakat ilk defa bunu bu kadar net söylüyor. Bir kere Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik en temel e, taleplerinden biri Ukrayna'nın NATO üyesi olmamasıydı. NATO üyeliği konusunun e, tamamen artık tarihe gömülmesiydi. O nedenle Rusya temel şartlardan biri olarak Ukrayna'nın daimi tarafsız devlet statüsüne kavuşması gerektiğini savunuyordu. Yani daimi tarafsız devlet ne demek? Mesela Türkmenistan da öyle, şey de öyle, Avusturya da öyle, İsviçre de öyle. Bu tarz ülkeler hiçbir ittifaka giremiyor. Ve Ukrayna'nın da aynı şekilde anayasasına daimi tarafsız devlet statüsünün eklenmesini savunuyor Rusya. Tıpkı İsviçre'nin olduğu gibi. Böylelikle hiçbir şekilde NATO'ya girmesin diyor. Ve Zelenski'nin zaten bu konudaki açıklamaları da çok önemli nitelikteydi. Çünkü daha önceki önceki videomuzda da konuşmuştuk. Ukrayna'da bundan iki üç hafta öncesine kadar, yani bu savaş çıkıncaya kadar hiç kimse, yani siyasi Zümre içinde, siyasi yönetici zümresi içinde hiç kimse NATO'yu açıkça eleştiremiyordu. Çünkü öyle bir hava yaratılmıştı ve iki bin on beş yılında Ukrayna Anayasası'na işlenmişti. Ukrayna'nın Avrupa Birliği ve Atlantik yapılarına entegrasyonu Ukrayna'nın milli hedefidir şeklinde. Yani bunu eleştiren biri milli hedeflere karşı çıkan biri muamelesi görüyordu. Rus uşağı muamelesi görüyordu. Zelenski bunu açıkça eleştirmeye başladı. Bu bir. İkincisi, Rusya'nın diğer talepleri Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun tanınması. Bu biraz daha zor bir konu. Fakat Zelenski de o konuda şunu söyledi. Yani bu konuları ben e, Kırım konusunu ve Donbas konusunu e, Rusya ile müzakere etmeye hazırım dedi. Bu da e, yine önemli bir değişimi gösteriyor. E, yani müzakere edebilirim e, demesi zaten e, yeterince önemli bir değişimi gösteriyor. Kapıyı bu konuda aralamış olduğunu gösteriyor. Bunun da ne anlama geldiğini zaten bir önceki videoda konuşmuştuk. Sonra onun dışında dün akşam saatlerinde Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba açıklama yaptı ve ben dedi Antalya'ya giderken yani çok yüksek beklentilerle gitmiyorum dedi. Fakat elimden geleni yapacağım dedi. Ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba'nın birkaç tane beklentisi var, talebi var. Yani Ukrayna'nın resmi beklentileri bunlar. Ateşin kesilmesi, işgale son verilmesi. Fakat işgale son verilmesi derken yani daha ziyade kastedilen yirmi dört Şubat'taki bu en son savaştan itibaren işgale uğrayan Ukrayna topraklarından bahsediyor. Yani çünkü bütün topraklar ifadesi yok. Yani işgale uğrayan toprak, yani işgalin sona erdirilmesi kısmı var sadece ki oradan da baktığımız zaman yani Kırım ve Donbas konusunu çok fazla şu anda Ukrayna gündeme getirmek istemiyor. Oraya yönelik talepleri şu anda fazla gündeme getirme niyetinde değiller. Asıl olarak yirmi dört Şubat'tan itibaren başlamış olan, yani on beş gün önce başlamış olan işgalin sona erdirilmesini talep ediyorlar. Üçüncüsü ise insani konular. Yani bu Ukrayna'da yaşanan insani felaketin sona erdirilmesi, bunun etkilerinin ortadan kaldırılması. Bu üç talep var. Peki Rus tarafı nasıl yaklaşıyor olaya? Rusya'nın da tavrının aynı şekilde biz yumuşadığını görüyoruz. Çünkü Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova dün bir açıklama yaptı, basın toplantısı ve burada e, bizim dedi e, Ukrayna, Ukrayna devletine son verme gibi bir niyetimiz yok dedi. E, bu sıradan bir açıklama değil çünkü daha önceden Putin'in e, bazı sözlerine, konuşmalarına baktığımız zaman, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un bazı konuşmalarına baktığımız zaman e, bunların e, daha önceden Ukrayna devletinin varlığına, e, varlığını hiçe saymaya yönelik bazı sözler e, sarf ettiklerini görüyoruz. Putin'in e, hani açıklamaları vardı işte ya Ukrayna diye bir devlet yoktur, bu devlet yapay devlettir şeklinde. Şimdi o tavırdan dönmeye başladıklarını görüyoruz Rusya'nın da. Ayrıca Rusya yönetimi e, şu anki Kiev yönetiminin, şu anki Ukrayna yönetimini meşru yönetim olarak gördüklerini söyledi, teyit etti ve Ukrayna'da yönetimi değiştirme gibi bir amaçlarının olmadığını dile getirdi. Halbuki e, daha kısa bir süre öncesine kadar Rusya bu iki bin on dörtte Ukrayna'da yapılan ihtilali Amerikan destekli bir sivil darbe olarak görüyor ve bu yönetimi, yani iki bin on dört sonrasındaki yönetimi gayrimeşru bir yönetim olarak görüyordu ve Putin'in de daha yakın zamanlara kadar yine bu şekilde açıklamaları vardı. Mesela Putin Donetsk ve Lugansk'taki bu ayrılıkçı yönetimleri bağımsız cumhuriyet olarak tanırken bundan üç hafta kadar önce o zaman yaptığı açıklamada yine Ukrayna devletini, Ukrayna'da devletin olmadığını ya da Ukrayna devletinin yapay olduğunu ima eden açıklamalar yapmıştı. Bu konuda da Rusya tavrını değiştiriyor. Ayrıca Rusya'nın daha önceden Ukrayna'ya söylediği işte bizim ateşkes için temel şartlarımızdan biri Nazizm'den, Ukrayna'nın Nazizm'den arındırılmasıdır. Tıpkı Almanya'nın Nazizm'den arındırılmış olması gibi şeklinde bir ifadesi vardı. Ukrayna'daki bazı radikal milliyetçi akımları Rusya Nazi sempatizanı veya Nazi örgütleri olarak görüyor. Bunların devletten yasaklanmasını, devletten dışlanmasını ve bu tarz örgütlerin tamamen yasaklanmasını ve bazı radikal milliyetçi geçmişteki, geçmişte Sovyetlere karşı çarpışmış olan bazı Ukraynalı milliyetçi liderlerin anısına yapılan etkinliklerinde yasaklanmasını talep ediyordu. Bu konuyu Rusya artık gündeme getirmiyor. Neden gündeme getirmiyor? Çünkü Rusya da Ukrayna'yı almanın o kadar kolay bir şey olmadığını gördü. Yani Ruslarda genelde Kiev'i üç günde alma beklentisi vardı. Şu anda savaşın on beşinci günü değerli izleyenler. Kiev hala Rusların eline geçmiş değil. Yani Ruslar hatta şehrin kapısından içeriye bile henüz girebilmiş değiller. Rusya tabii Ukrayna'da önemli ciddi bir batağa saplandı. Rusya da bir şekilde buradan çıkmaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında tarafların her iki tarafında bir an önce kendi imajlarına zarar vermeden kendi imajlarını koruyacak şekilde bu bataktan çıkma niyeti var. Yeter ki dışarıdan bunları birisi daha fazla kışkırtmasın, daha fazla buraya dışarıdan üçüncü ülkelerden müdahale olmasın. Yoksa barışa gitme ihtimali bulunuyor. Ve bugün e, dolayısıyla bu çerçeveye baktığımız zaman bugün Antalya'da yapılacak e, görüşmenin, görüşmenin de barışa giden yolda olumlu bir adım olacağını söyleyebiliriz. Evet, ben yine gelişmeleri buradan size aktarmaya ve değerlendirmeleri yapmaya, güncel değerlendirmeleri yapmaya devam edeceğim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.